Ateşin ve güneşin çocukları, solmuştur artık bütün isyan çiçekleri. İki yandan bağlanır insan yürekleri. Bir yanı korku büyür dipçik yarasında, bir yanı beyin yıkar, uzaklaştırır çocukları kimliklerinden, koparır türküleri kendi dillerinden. Koskoca kırk yıl geçmiştir aradan. Kurtlar hep kan içmiştir yaradan. Kırk yıl boyunca aynı renkte çiçekler, bütün sesler aynı dilde. Bir yanın yoksullukta, çilelerde kaldı, bir yanın salgında, çocuk ölümlerinde. Başın hep eğik kaldı, gözlerin korkuda, elin hep boşta kaldı, düşlerin uykuda. Dilin yoktur diller içinde, devletimiz var olsun. İlin yoktur iller içinde, milletimiz sağ olsun. Diye diye türkülerin gitti gümbürtüye. Halayların, şiirlerin gitti, umutların, düşlerin ve dört bin yıl boyunca derlediğin o gizemli çiçeklerin, o destanlara sığmayan sözlerin gitti. Memuzinden kalma güzel gözlerin her gece sarhoş masalarına başka dilden başka sesle konuk gitti. Koskoca kırk yıl geçmiştir aradan, kurtlar hep kan içmiştir yaradan. Ah, o altmış sekizli nehirli yıllar, yetmiş birli denizli yıllar, dünya çınarında baharlı yıllar, gençlik fidanları çiçek açmıştır, korkuyu gözlerden silip atmıştır. Ateşin ve güneşin ölümsüz çocukları uyanmıştır kırk yıllık uykularından. Başka dillerden de olsa geleceğin rengini tanımıştır kitaplardan. Görmüştür kaç bin yıllık dilsiz olduğunu, karlı karlı dağlarda selsiz olduğunu, işleyen topraklarda elsiz olduğunu, esen rüzgarlarda yelsiz olduğunu.
Okuyup anlamıştır ince ince. Bilimsiz isyanların yersiz olduğunu ve kanlı gelinliklerin tüysüz olduğunu görüp anlamıştır. Takmıştır yakasına gül diye korkusuzluğunu. Çiçeğin meyveye durması için dallara suyun yürümesi gerek. Tohumun buğdaya dönmesi için toprağın yağmura doyması gerek. İsyanın zafere varması için korkunun gözlerde sönmesi gerek. Var git, var git dostum, var git. Bir adam vardı hani gözleri güneş, saçları rüzgar, elleri bütün insanlığın elleri, dili toprağın ve yağmurun dili. Yanlışlar silinmişse gözlerden, kim durdurabilir akan nehirleri, açan çiçekleri, baş kaldıran yürekleri? Yeter ki doğru anlaşılsın sözleri. O sözler ki hep alın terini türküler, özgürlüğe gönül verenler ve kavgada en önde gidenler, ölürken bile o sözleri söyler. Bütün bahçeler Eylül vurgunuydu hani. Koç kırımı bitmiş, bağ bozumu başlamıştı ve düşünen beyin, yazan el o yıl yazı baharda kışlamıştı. Hani kentleri zulüm, dağları duman almıştı ve çözülürken ihanetin gerçek yüzü geriye bir tek direnenler kalmıştı. O direnç ki ölüme sarılmıştı yar diye, bütün direnenlere selam salmıştı. Adnan Yücel.